LAMİF Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. 24 Şubat 2024 Cumartesi günü Başak Dolunay'ı deneyimleyeceğiz. Önce astrolojiden aldığınız etkileri kısaca değinelim. İkizler Burcu, Yükselen İkizler ve Ay Burcu İkizler. Başak Dolunayı etkisini yuva evinizden alıyorsunuz. Anne baba ile ilgili konular veya iş, kariyer ile ilgili konulardan kaynaklı olarak yuva evinizde değişimler olabilir. Evlilik, boşanma, yeni bir işin başka bir şehir veya ülkede olması sebeple yeni bir ev satın almak gibi. Plütonik değişim, dönüşümler, hukuksal konular, uzun yolculuklar, yurt içi yurt dışı, inançlar ve yüksek idealleriniz ile ilgili konulardan olacak olabilir. İkinci evliliğini yapacak olanlar ise evlenecekleri kişinin hayat şartları veya karakterinden dolayı kendi hayatlarında değişim dönüşüm yaşayacak olabilirler. 24 Şubat Başak Dolunayı etkilerini tarot kartlarımıza soralım. Kolektifte beni dinleyen İkizler Burcu, Yükselen İkizler ve Ay Burcu İkizler olan arkadaşlarım. Kadın erkek fark etmez, yaş skalası fark etmez, ilişkisi var yok, evli bekar fark etmez. Herkes kendi durumuna göre dinleyecek tabii ki. Evet, şimdi yine 12 ev açılımı yapıyorum. En sonunda da aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor açılımı yapacağız. Bu kısımları hızlıca sardırabilirsiniz. Dinlemek istemeyenler, beklemek istemeyenler. Açı da hiç güzel olmamış. Neyse. Bu ara şunu söyleyeyim. Eğer beğenirseniz arkadaşlar abone olmayı, beğeni yapmayı, emoji bile olsa yorum yapmayı unutmayın. 1000 abone olmaya çok az kaldı ve hepinize çok çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Lütfen desteklemeye devam edin. 1000 abone olduğumuzda yorum yapan arkadaşlarım bir emoji bile olsa fark etmez. Çünkü kurayla çekeceğim. Abone olan, ay pardon, yorum yapan arkadaşlarına bakın heyecan yaptım. 1000 abone olmaya çok az kaldı çünkü. Çok da mutluyum. Yorum yapan arkadaşlarım içinden kurayla çekeceğim ve 3 kişiye bireysel danışmanlık hediye edeceğim. Bireysel danışmanlıklarım bu şekilde başlıyor ve soru cevaplarla ve birçok açılımlarla bir saat kadar sürüyor. Bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Evet böyle. <laughs> Çok heyecanlıyım. Çok az kaldı çünkü. Bakalım Başak Dolunay'ında sevgili İkizler Burcu'nu neler bekliyor? <clears throat> Astroloji olarak aldığınız etkileri genel olarak söyledim biraz önce. Şimdi de tarottan bakalım. Ya açıyı da hiç beğenmedim ama neyse artık şu an değiştiremeyeceğim. Kupa altılısı, kılıç onlusu, kılıç ikilisi. Arkadaşlar bir haksızlığa uğramışsınız ve kendini, yani çok büyük bir haksızlığa, ihanete uğramışsınız. Tüm yani insanlara güveniniz sarsılmış. Çok üzüldüm.
Yani şu an kendinizi çok depresif hissediyor olabilirsiniz. Olmadıysa da olacak. Dikkat edin. Araba, kupa sekizlisi, yıldız. Bu her neyse bunu bilmiyorum. Bu konunun detayını çok bilemedim. Yani bu herkesin durumuna göre değişir. Ancak evlenmek isteyenler ya da evli olanlar. Şöyle söyleyeyim. Öncelikle hayatınıza evli olanlar mutluluklarını devam ettiriyorlar. Küsler barışıyor ama evlenecek olanlar da hayatlarının kısmeti o kadar hızlı geliyor ki yani böyle ulaşamam dediğiniz, eğer kafanızda birisi varsa ona ulaşacaksınız. Çok hızlı bir haber geliyor ya da size yani bir teklif geliyor. Çok şaşıracağınız ve sevineceğiniz, yani sizi çok mutlu edecek. Bakın beyaz atlı prens ya da prensesiniz geliyor. Böyle bir kişiyle tanışıp evlenmeye yoluna gidecek olabilirsiniz. Bu haber çok yakında geliyor. Ay harika yani. Yani karşı taraf eğer size adım atmakta cesaret edemiyorsa daha önceden artık edecek. Ya da siz karşı tarafa evlenme teklifi götürmek için cesaretiniz yoktuysa artık adım atacaksınız. Ya da evlilikten korkuyorduysanız ve evlenmeye cesaret edemiyorsanız artık korkularınızı yenip bu evlilik adımı atacaksınız. Yuva evi. Yuva evi harika. Aşıklar, asa yedilisi, tılsım onlusu. Çok muhteşem çıktı. Şimdi <clears throat> muhteşem çıktı da tabii asa yedilisi bizi korkutmasın. Asa yedilisi yani bu şöyle söyleyeyim. Yani çok güzel giden mutlu bir evliliğin içerisinde bazı sorunlar olabilir. Yani ya da bu aşkı taze tutmak ya da bu mutlu yuvayı diri tutmak için çok mücadele ediyor olabilirsiniz. Bunun için bir savaşım veriyor olabilirsiniz ama çok güzel bir yuvanız var, harika. Bunun dışında şurada gördüm ya, evlenecek olan İkizler Burcu arkadaşlarım var. Yani büyük bir mutlulukla bir yuva kuracaksınız. Ama bunun için diğer insanlarla mücadele edecek olabilirsiniz. Eğer partner, yani gelecek olan partner aileniz tarafından, anne babanız, kardeşleriniz, varsa çocuklarınız tarafından çok onay görmeyen ama siz de çok sevdiğiniz birisi ise bu konuda biraz savaşım verecek olabilirsiniz. Bence herkes kendi hayatına baksın. Yani siz seviyorsanız ve çok anormal derecede olumsuz bir insan değilse, hani hırlı hırsız değilse <laughs> olur yani, niye olmasın, yeter ki siz sevin. Şimdi kariyer eviniz Azize, Kılıç Dörtlüsü, Kupa Sekizlisi.
Şimdi siz uzun süredir kendinizi beklemeye almışsınız. Yani bazı, bakın korumaya almışsınız. Zaten ilahi plandan da korunuyorsunuz. Çünkü yanlış yapmak istemiyorsunuz. Yanlış adımlar, yanlış iş yapmak istemiyorsunuz. Yalakalığı da sevmiyorsunuz. Eğer çalışansanız patronunuza karşı bir yalakalık yapmayı sevmiyorsunuz. O yüzden bu anlamda da hani belki işveren, yani işveren tarafından çok hani onay görmüyor olabilirsiniz. Ama siz dürüst insansınız. Yani siz yalakalığı sevmeyen, işinde gücünde olan, kendi tarzı olan, bakın siz kendi tarzınızla. Yani yalakalığı sevmeyen ama işini de düzgün yapan. Yani böyle bir, yani sürüden farklısınız. Ben bu kartı her zaman öyle yorumlarım. Sürüden farklı. Bir yani ama artık bu bekleme süreci ya da artık bu kendinizi sıkışmış, sürekli korumaya almış, sürekli savunmaya almış durumdan kurtuluyorsunuz. Artık güzel gelişmeler olacak ve zirveye doğru çıkıyorsunuz ama yine kendi tarzınızla, yani o taviz vermeden kendi tarzınızla zirveye çıkıyorsunuz. Burası harika çıktı. Para evinizde neler var sevgili ikizler? Değnek kralı, asa sekizlisi, ölüm. Çok önemli değişim dönüşüm var. Yani para konusunda ateş grubundan bir yönetici de olabilir. Kral ya da kraliçe. Çünkü kim dinliyorsa bu şekilde alsın. Ya da konu olarak, yani eğer nasıl diyeyim, ateşler hani bir lojistik olabilir, sanat olabilir, spor olabilir, restoran, hani ateşli ateş yani mangal vesaire, böyle bir işlerle ilgili ya da benim şu an hiç aklıma gelmeyen birçok yani böyle ateş grubu, yay, koç, aslan grubu ile ilgili, yani bir ana sınıf öğretmenliği de olabilir. Yani yüksek öğrenimde bir öğretmenlik de olabilir. Yani buradan çok hızlı bir haber geliyor. Konunuz her neyse sevgili ikizler ve çok önemli. Bakın artık şu an ne yapıyorsanız yaptığınız işten farklı bir alanda para kazanma. Ama bu plütonik bir değişim de olacağı için zaten burada da söylemiştim. Yani biraz yüksek ideallerle ilgili bu şeyler. Yurt içi, yurt dışı uzun seyahatler de olabilir. Bakın şunu söylüyorum. Plütonik bir değişim olacak para evinizde ama çok hızlı gelişiyor. Çok yani böyle 8 vakit diyorum. Bakın şu günden itibaren, bunu dinlediğinizden itibaren 8 gün içinde ya da Mart'a geçeceğiz. 8, 18, 28 böyle düşünün. Asa 8'i hızlıdır. Yani o 18, 28'i bile bulmaz. Ha yani Şubat'ın 28'i bile olabilir. Bu kadar hızlı bir haber geliyor buradaki yetkili kişiden, yani ve konu da bu olabilir. Bu konu sizin öyle bir muradınıza ereceksiniz ki çok önemli bir değişim dönüşüm, plütonik bir değişim dönüşüm. Para kazanç alanında harika. Yani şu an her ne işi yapıyorsanız o bitebilir ya da olduğundan çok farklı bir şekilde değişip daha üst bir boyuta, üst bir level'a geçebilir. Ama burada daha çok bitmekten bahsediyor. Yani daha farklı bir iş yapacak olabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Şimdi 8. eve geldik. Tılsım ikisi, tılsım dörtlüsü, tılsım sekizlisi. Hep para, para, para. Zaten burası da yatırımlar, farklı gelirler. Eğer farklı bir gelir yapıyorsanız, hani var olan çalışırken farklı bir işten de çalışıyorsunuzdur. Ya da işte her zaman söylüyorum işte benim gibi bir şey yapıyorsunuzdur, sunuyorsunuzdur. Ya da ticaret yapıyorsunuzdur, e-ticaret gibi gibi. Burada bu farklı yaptığınız işlerden paralarınız geliyor. Ayrıca bir alacağınız varsa, maaş alacağı olabilir, nafaka, miras, kredi geliri, pardon kredi çekmek, faiz geliri, prim, bunların hepsi geliyor. Yani çok harika çıktı ama siz burada parayı tutun diyor kartlar. Sakın ola ki parayı umarsızca harcama, mutlaka parayı tut. Parayı tut diyor yani. Eğer değerlendirmek istiyorsanız da çok akıllıca yatırımlar yapın. Harika çıktı burası. Burada daha çok aşk ve para görüyorum. Yakın çevre. Yakın çevre de değişiyor, gördünüz mü? Arkadaşlar bir iş ya da eşle ilgili bakın para konusu ve yakın çevre, ölüm. Plütonik değişim içerisindesiniz. Bakın yeni bir yakın çevreye giriyorsunuz ama bunlar hep hayatınıza aniden girecek. Yani Uranüs etkili. Artı bu evlenme kartıdır. Evlenerek yakın çevreniz değişiyor. Hadi hayırlı uğurlu olsun bakalım. Çok güzel, çok mutlu oldum. <laughs> Birinci, ikinci, üçüncü evliliği yapacak olan ikizler. Ya hayat çok kısa ya. Evlenin, mutlu olun. Tılsım kraliçesi, kılıç beşlisi, kupa kraliçesi. Her ne iş yapıyorsanız yine yüksek ideallerle ilgili. Bakın bir üniversitede hoca olabilirsiniz, araştırma görevlisi olabilirsiniz, hukukun her alanında çalışıyor olabilirsiniz. İnanç sektöründe her alanda işte müftü, imam, papaz, artık her dininize göre yani her alanda artık hatip, yani aklıma gelmedi. Siz bunları düşünün. Bunun dışında sanat, spor, siyasetle de uğraşıyor olabilirsiniz. Bakın burada bir kere bu işi çok severek yapıyorsunuz. Çok severek yapıyorsunuz. Paralar da kazanıyorsunuz. Yani herkes tatmin edecek güzel paralar kazanılıyor. Şimdi kılıç beşlisi burada diyor ki çok fazla rakibin var. Yani sen çok fazla rakibin olduğu için de sen kendi alanında en iyisi olmalısın. Yani zaten aslında öylesiniz de çok rakibin var. Bunları asla göz ardı etme. Buna göre gardını al diyor. Yani çok fazla sizin yanlış yapmanızı bekleyen, atıyorum sizin ayağınızı kaydırıp hemen yerinize geçmek isteyen çok çok rakibiniz var. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Geldik 5. eve. Güneş, kılıç üçlüsü, kupa ikilisi. Çok ilginç. Şimdi kupa ikilisi zaten ruh eşi bağlantısını verir. Burası zaten biraz flört evidir. Kılıç üçlüsü, güneş. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Bir böyle çok güzel, yani birine aşık olmuş olabilirsiniz, evlenmek yani ciddi bir ilişkidir, ileriye doğru gidiyordur ancak hatta böyle ruh eşi bağlantısını hissediyorsunuzdur ama üçüncü bir kişi bunu bozacak olabilir. Ya da bozacak. Yani hayatınızda biri varsa ya da olacaksa bu insan hani size samimi değil. Yani sizin hayatınıza girecek olan kişi sizinle flört etmek isteyen, ciddi ilişkiye girmek isteyen, yani duygularında samimi değil, sizinle gösteriş yapıyor. Bakın ben onunla çıkıyorum. Bakın işte ben ona, o benim sevgilim. Aman dikkat. Yani duygusundan emin olmadığınız, içinizde en ufak bir şüphe bile varsa o insandan uzak durun. Tamam mı? Yani onu hissettiğiniz anda hemen, çünkü kesinlikle böyle bir şey var. Yani sizi sevdiğinden değil, sizinle hava atmak için sizinle birlikte. Bunun dışında bazı, burası çocuklarla ilgili olduğu için bazı arkadaşlarım çocukların başarısıyla ilgili hava atıyor. Ay benim oğlan şöyle, benim kız böyle, şu okulda okuyor, şöyle para kazandı, şöyle araba aldı, şöyle bilmem. Ya bunlardan da uzak durun. Böyle saçma sapan şey mi olur? Herkesin başarısı kendine. Bunun dışında burası sanat, spor, böyle hobilerle ilgili konular ya da gece işleriyle ilgili. Yine bu konularda da çalışan arkadaşlarımız varsa kendi işleriyle ilgili hava atıyor olabilirler. Mesela bir gruba, bir sanatla ilgili, bir sporla ilgili, bir müzik ya da işte her neyse bir gruba dahil olmuş olabilirler. Bununla hava atıyor olabilirler. Bunlardan da uzak durun. Zaten ego çalıştıran hiçbir meslekte, hangi meslek olursa olsun, özellikle sanatçıların böyle sınavı vardır. Ego, kibir çalıştırırsa o insan yükselir, yükselir, yükselir. Güneş yükseltir çünkü ego, ego, ego ve kibirdir. Jüpiter ve Güneş bunu yükseltir, ego ve kibir. Ondan sonra bakar ki ego ve kibir var. Aynı anda dibe indirir ve rezil eder. O yüzden bu işlerle ilgilenenler, sanat, spor, siyaset, belli bir makamda, yani kendi işinizle ilgili de belli bir makamdaysanız, eğer kibir ve ego çalıştırıyorsanız kesinlikle dibe vuracağınıza emin olun. Çünkü bu Güneş ve Jüpiter'in sınavıdır. Şimdi geldik 11. eve. Ay tılsım ikilisi, kılıç sekizlisi. Sosyal hayatta duygusal anlamda kendinizi öyle bir sıkmışsınız ki, yani öyle bir sosyal çevreniz var ki buna uyum sağlamaya çalışıyorsunuz. Buna uyum sağlamaya çalışıyorsunuz ama sağlayamıyorsunuz. Bakın sağlayamıyorsunuz. Yani orada kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Yani belki de bir mobbinge uğruyorsunuz ya da sizin yeni bir sosyal çevreye size ait olmadığınız, kendinizi oraya ait hissetmiyorsunuz. Böyle bir durum var. Burada da şöyle bir şey var. Ya umursamayacaksınız ya da uyum sağlamak için kendinize biraz zaman tanıyacaksınız. Çünkü burada yakın çevre değiştiği için otomatikman sosyal çevre de değişiyor. Çünkü evlilik ve iş konusunda çok önemli gelişmeler var arkadaşlar. Yani hatta şunlar biraz beraber. Yani iş değiştirirken orada biriyle tanışıp evlenebilirsiniz. Evlendikten sonra hani orada bir bağlantılarla işinizde bir aktivite olabilir. Yani o yüzden doğal olarak zaten yakın çevre ve sosyal çevre değişiyor arkadaşlar. Şimdi gündeminize bakalım. Bakın Kupa Kraliçesi, Tılsım Sekizlisi, Asa Dörtlüsü.
Gündeminizde de yine evlilik ya da grup çalışmaları, işinizle ilgili grup çalışmaları var. Bunlarla ilgili çalışmalar yapacaksınız. Bazı arkadaşlarımız anne olacak. Bazı ikizler arkadaşlarımız anne olacak. Bunun haberini alacaksınız. Ya da yakınızda kardeşiniz olabilir. Aileden birinin hamilelik haberini ya da doğum haberini alacaksınız. Yani bebek olduğu haberini alacaksınız. Çok yakın zamanda bununla ilgili. Şimdi 12. eve geldik. Değnek ası, tılsım ası, tılsım ışığı. Çok değerli fikirleriniz var. Çok değerli fikirleriniz var ve keşfedilmeye bekliyorsunuz. Ve diyorsunuz ki gelsinler beni keşfetsinler. Arkadaşlar böyle olmaz. Siz kendiniz bu değerli fikirlerinizi sunacaksınız. Yani öyle beklerken kimse kimseyi bir yerde keşfetmez. Siz sunacaksınız. İlgili kişilere benim şöyle şöyle bir fikrim var diye sunacaksınız. O yüzden burası da bu şekilde. Kartlar bunu öneriyor. Şimdi geldik başka bir desteden arkadaşlar. Aklımızdaki kişi, evli olanlar buna göre dinlesin. Bekarlar da ona göre dinlesin. Herkes kendi aklındaki kişiyi tutsun. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili önce duygusuna bakalım. Kupa üçlüsü sizinle mutlu olmak istiyor. Bir bakın aile kurmak istiyor. Aldatılmaktan korkuyor. Diyor ki bizde ruh eşi bağlantısı var. Yani şundan korkuyor. Ben diyor seninle mutlu olmak ve çok güzel bir aile kurmak istiyorum ve seninle ruh eşi bağlantımız olduğunu hissediyorum diyor. Sizinle imzalı bir yola çıkmak istiyor. Ancak sizin duygularınızdan çok emin değil. Acaba sen beni gerçekten seviyor musun? Yoksa dışarıya karşı öyle mi gösteriyorsun? Bak böyle de bir korkusu var. Aklınızdaki kişi size güvenmiyor. Çok açık net söyleyeyim. Yani sizin sözünüze güvenmiyor. Şimdi ikizlerin böyle bir şeyi vardır dışarıdan. Yani güvenilmez. Hani ay ikizler mi aman. Aslında ikizler biraz hani kararsız kalırlar. Yani bunu net söyleyemezler. Sevdiklerini çok yani iç dünyalarında kararsız kalırlar. Bakın karşınızdaki kişi size güvenmiyor. Yani gerçek yani ben seninle diyor mutlu olmak, evet imzalı yani ileriye yönelik güzel mutlu bir evlilik yapmak istiyorum ama sana güvenemiyorum. Gerçekten sözlerin doğru mu? Başkalarına karşı hani görünürde mi böyle şey yapıyorsun, gösteriyorsun, mutluyuz gibi gösteriyorsun yoksa gerçekten benimle mutlu musun? Burada bir kuşkusu var bu arkadaşımızın. Yani bu kuşkuyu gidermeniz gerekiyor. Şimdi sizinle ilgili duygusuna bakalım sevgili ikizler. Adalet, Ermiş, Tılsım Prensi. Bu da gelmek istedi. Kılıç yedisi. Bakın yine. Yani ya hiç güvenemiyor. Gördünüz mü? Yani böyle bir korkusu var. <laughs> Beni aldatıp gider mi? Beni bırakır mı?
Yani duygusu şimdi bakın size yani bazen böyle sizden bir geri çekilmek istiyor. Bir bilene de soruyor aslında. Yani böyle hem kendine hem size adil olmak istiyor. Sizin de mutlu olacağına inanıyor ama size güvenemiyor. Yani diyor ki bana karşı bir netleş diyor. Yani şunu da görmezden geliyor. Bazen görmezden geliyor. Yok ya beni seviyor falan diyor ama arkadaşlar bu insan sizi seviyor. Sizin yani burada yapmanız gereken onun bu korkularını gidermek. Ha yani o kişiye karşı duygularınız gerçekten böyleyse bu insanlara da yani yazık etmeyin. Yani çok ayıp olur yani. Anlatabildim mi? Eğer gerçekten onu sevmiyorsanız lütfen net olun. Çünkü karma karma çalıştırırsınız. Eğer siz net değilseniz duygularınızda, bu o kişinin sizinle ilgili hissettiği bu duygular gerçekse o zaman karma çalıştırırsınız. Hiç kimseyi oyalamayın. Kendinizi de oyalamayın. Gerçekten seviyorsanız bunu söyleyin ve net olun. Yani ona bunu inandırın. Şimdi bu ilişkiyle ilgili bilmeniz gereken kozmik size ne söylüyor kartlar aracılığıyla, ne öneriyor bu ilişkiyle ilgili ya da bu kişiyle ilgili, duruma göre bakacağız. İmparatoriçe, Aslan Adam, Kule, <laughs> Değnek üçlüsü. Evet. Kartlar diyor ki sen bu insanda net değilsin. Hiç ne kendini oyala ne onu oyala. Bu ilişkiyi bitir ve kendi geleceğine bak diyor. Yani o da kendi geleceğine baksın, sen de kendi geleceğine bak. Çünkü sen zaten bu ilişkide net değilsin. Yani açık çıktı. Yani demek ki aklınızdaki kişi sizin kafanızda yani çok da sevdiğiniz birisi değil sanırım. Ya da artık kimi tuttuysanız bilemedim ben şu an. Yani karşı taraf da size güvenmiyor. Zaten siz de kimi tuttuysanız kartların da size önerisi bu. Yani bu karşınızdaki insan sizin imparatoriçeniz ya da imparatorunuz olmayabilir. Çünkü siz de düşünüyorsunuz bu doğru kişi mi diye. Ve bitiş var. Ya bu şeyleri bitir. Şimdi bazı arkadaşlarım için şöyle de yorumlayabilirim. Bu kişi doğru kişi olabilir. Ama siz o kişiye doğru kişi olmadığınız için yani burada bakış açınızı değiştirin diyor. Ya bu kişiye güven verin, devam edin ya da kendi yolunuza bakın, önünüze bakın diyor. Arkadaşlar açılım bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Herkes kendi durumuna göre alsın lütfen. Öpüyorum sizi. Hoşçakalın.